Herkese merhabalar değerli satıcılar. Bugün sizlere CSV ile ürün yükleme yaparken dikkat etmeniz gereken birkaç noktayı paylaşacağım. Çünkü CSV ile ürün yüklerken bazı değişikliklerimiz oldu arayüz ve yükleme şablonuyla alakalı. Şimdi test hesabı üzerinden bu değişiklikler neler sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi panelimizde her zaman CSV ile yükleme yaparken yaptığımız işlemin aynısı. Ürünler, daha sonra CSV ile ürün ekle düzenleye tıklıyoruz. Burada aslında bu video çekmemizin amacı şu, sizin elinizde daha önce yükleme yapmış olduğunuz şablonlar mevcut olmuş olabilir. Yine aynı şablon üzerinden yükleme yaptığınızda belli başlı hatalar alıyor olabilirsiniz. Bu hataları almamanız için bir uyarı niteliğinde bir video. Burada gördüğünüz gibi yeni bir arayüz. Ürün yükleme ya da mevcut ürünleri düzenleme, hangi işlemi yapacaksanız buradan seçiyorsunuz. Ben sizlere göstermek için yeni ürünler ekleyin olarak devam ediyorum. Daha sonra buradan kategori seçimi istiyor sizden. 5 adete kadar kategori seçebiliyorsunuz. Yüklediğiniz ürünler hangi kategoride yer alıyorsa buradan seçim yapıyorsunuz. Örneğin ben burada iPhone seçtim. İşte erkek aksesuarı, erkek şapkaları seçtim. Gördüğünüz gibi seçtiğim anda burada beliriyor. Yani burada belirmesi sizin seçtiğiniz anlamına geliyor. Daha sonra kategori seçimlerinizi tamamladıktan sonra burada şablonu indir butonu bulunuyor. Buraya tıklayarak şablonunuzu indiriyorsunuz. Ben burada hazırda indirilmiş bir şablonun üzerinden göstereceğim vakit kazanmak açısından. Gördüğünüz gibi eski kullandığımız şablon üzerinde bu şekilde yazan bölümlerin başında bir yıldız imgesi yoktu. Şu anda zorunlu alanların başında bir yıldız imgesi olmak zorunda. Buna çok dikkat edin. Zaten olan değişikliklerden en önemlisi bu. Bunun dışında tekrardan burada işlemlerimizi tamamladık. İşte zorunlu alanları doldurduk. Bu arada bizim bir önceki çektiğimiz CSV ile ürün yükleme videosunda verdiğimiz bütün bilgileri dikkate alabilirsiniz. Yine orada işte görsel URL'leri olsun ya da farklı konular, oralarda çok fazla değişiklik yok. Her şey aynı. Sadece burada ürünlerin tanımlarının olduğu yerlerin başlarındaki yıldız işareti çok kritik. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Daha sonra siz bu işleminizi yaptınız, doldurdunuz, kaydettiniz dosyanızı. Buradan en alta geliyorsunuz. Buradan yine yapacağınız işleme göre yeni ürün mü ekliyorsunuz, mevcut ürünlerinizi mi düzenliyorsunuz? Yapacağınız işlemi buradan seçerek buradaki dosya seç kısmından az önce işlem yapıp indirdiğimiz dosyayı yükleyerek işlemi tamamlıyorsunuz.
Bu şekilde dosyayı yükle diyerek tamamladığınızda CSV ile ürün yüklemeniz tamamlanmış oluyor. Burada dediğim gibi bizim CSV ile yükleme konusunda çektiğimiz diğer bütün videoları hala dikkate alabilirsiniz. Bu yenilikleri de göz önünde bulundurarak yükleme yapmanızı öneririm. Herkese iyi çalışmalar, bol satışlar diliyorum.